Bektâşî babası, Celvetî ve Sâdî Şeyhi Yusuf Fâhir Baba, Üsküdar'ın son nâzenînlerinden olup, kûşe-i harâbâtta karar kılmış melâmet meşrep bir zattır. Gelin Ey Nâzenîn Canlar adıyla neşredilen dîvânında, Ehlibeyt meveddetini ve vahdet-i vücûdun nazik noktalarını büyük bir aşk, irfan, dirayet ve coşkunlukla terennüm etmektedir. Muhteşem bir geleneği ve zevki şahsında cem eden Fâhir Baba, dîvânını kendisine âyine etmiş gibidir. Bu âyineye bakan gâh ağlayacak, gâh gülecek, gâh celallenecek, gâh ferah edecek, gâhi de teselli bulacak. Sevdiğim canı gönülden işte ol bir er benim. Gördüğüm Âl-i Ali'de nûr-i peygamber benim. Sâkî âli tebarım, mürşidim Hayder benim. Meclis-i sohbette her dem içtiğim Kevser benim. Fahira aşktır esası hilkatim, tahtım benim. Aşık olmaktır ezelden taliim, bahtım benim. Sen benimsin ey ilahım, ben senin efkendenim. Meclis-i sohbette her dem içtiğim Kevser benim.